Selamlar hepinize, 12.17 Yama Notları incelemesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. İngilizce yama notlarındayız çünkü Türkçesi gelmemiş daha. Niye öyle olmuş bilmiyorum. Ama buradan çevire çevire gideriz. 12.17'de bayağı bir değişiklik var oyunda. Çünkü bu aslında Worlds yamalarından bir tanesi. Dünya Şampiyonası'nın hazırlıklarından bir tanesi. Bir tane daha böyle yama gelecek. Bu denli büyük çaplı ki bana sorarsanız bence bu yamadaki nerflerin hepsinin belli bir mantığı var kendi içerisinde ki Taric dışında buradakilerin hepsi özellikle Pro Play'de çok fazla seçilen şampiyonlar. Buff'ların büyük kısmını anlamadım ama. Bazılarının etkili olabileceğini düşünüyorum ama anlamadım büyük kısmını. Başlayalım hemen. Ahri değişikliğiyle. Ahri'nin şeyi değişti. Charm'ının E'sinin. Bu arada bir açıklamada da bir problem var. Tabancanı düştü. Bir de Charm'ın süresi kısaldı diyor ama tabancanın düşme şeyi yazmıyor burada. Düştü mü düşmedi mi bilmiyorum. İkisini de değerlendirelim. Tabancanın düşmesi erken önde zaten bütün şampiyonları etkiler ama düşmediyse şeyin süresinin azalması zaten etkileyecektir Ahri'nin oynanış biçimini. Ayartan öpücüğün. Çünkü zaten Ahri'nin son aldığı dengelemede bir ultisinin bekleme süresini uzattılar ve Pro Play'deki, biz de Pro Play'de göremedik bunu, bu yamayı ama solo queue'daki seçim oranları falan ciddi oranda düştü. O yüzden yani direkt olarak etkilendi ve oynanış biçimi daha fazla işlevselliğe yönelmek üzerine oldu. Bu da hasarı çok az kılıyor. Zaten az vuran bir şampiyon diğer büyücülere kıyasla. Hasarı daha da sıkıntılı hale getirdi. Dediğim gibi yine o yönde bir durum var. Erken oyunda düştü. Sonraki ilerleyen seviyelerde tekrardan geliyor. Ama sonraki ilerleyen seviyelerde derken yani sadece son seviyede yetişebiliyor. Onu da söyleyelim. Azir. W'sunun AP büyüme oranı, yetenek gücünden aldığı büyüme oranı azaldı. Bekleme süresi arttı erken seviyelerde. E'sinin de bekleme süresi arttı. Şimdi özellikle erken AP oranı çok önemli değil. Taban hasarı hala aynı aslında askerlerin. Ama AP oranı ilerleyen dakikalarda etkiliyor. %60'dan %55'e düştü AP oranı. Bekleme süresinin artması daha büyük etki bence erken oyun için. Tabii ilk fulllediğiniz yetenek oluyor genelde Azir oynarken bu. Çok nadiren bazı matchup'larda galiba Q fullledikleri oluyor oyuncuların ama çoğu zaman yani şeyle alakalı tabii ki bu matchup'la alakalı. Yer yer işte Q fullendiği falan şeyler de oluyor ama bu eşleşmenize bağlı olur. E fullemiyorsunuz ilk ama genelde eğer ki Azir'le işte askerleri kullanarak vurmak üzerine oynuyorsanız W fullüyorsunuz, yok veya ben koridorda biraz daha rakibi darlayayım modunda oynuyorsanız genelde işte Q'yu fullüyorsunuz. Hatta şeyleri bile gördüm, işte Q'yu üçleyip sonra W fulllemeler falan bile gördüm ama ne olursa olsun orta oyunda biraz darbe alacağı kesin Azir'in. Yani orta oyunda çünkü biraz eşyası olduktan sonra. E'sinin bekleme süresinin artması da bu arada erken seviyelerde ciddi arttı o da.
19-15 saniye arasında 22-16'ya çekildi. Bu da erken oyunda özellikle ormancı baskınlarına karşı biraz daha korunaksız kalacağı anlamına geliyor. Camille pasif kalkanı arttı. Kalkan miktarı. Galiba eskiden de %20 idi. %17'ye sonradan indirmişlerdi. Kendi canının %17'si yerine %20'sine kalkan olarak alacak artık pasiften. E'sinin hasarı arttı. Bu mesela mantıklı bir hasar artışı bence. Ama ciddi arttırmışlar. Onu da söylemek lazım. Özellikle erken seviyeler için. 60-90, 60-200'den 80-200'e çekildi. Aradaki kısımlar büyüdü. Bonus AD'sine göre de %75'ten %90'a çıktı AD oranı. Tabii geç oyunda çok etkiler mi bu AD oranı? Sonuçta taban hasarı aynı olacak geç oyunda. İkinci fulllediğiniz yeteneğiniz oluyor genelde Camille'de. Camille öyle aşırı fazla AD almıyor genelde eşya dizilimlerine. Yani biraz böyle yarım yarım giden şampiyonlardan bir tanesi. Ama hani şu anki top lane metasında çok fazla oynanmıyor olmasına rağmen çok sınırdaydı bence oynanmak için. O yüzden bunun onu içeriye atabileceğini düşünüyorum. Ezreal E'sinin bekleme süresi düştü. 28-16 saniyeden 26-14'e düştü. Yani şöyle söyleyeyim, Ezreal'ın olayı neydi uzunca bir süre? Ezreal hep işte güvenli bir şekilde koridorda duralım. Erken oyunumuz çok güçlü olmasın ama geç oyunda çok iyi güçlenelim ve mesafemizi koruyarak hasar verelim. Şimdi bunu Zeri yapıyor oyunda. Ve oyunda koridor aşamasında da Zeri'nin üzerine yıkan bir nişancı gelmediği zaman işte Draven gibi falan çok kolay yapıyor. Daha güvenli yapıyor ve Zeri'nin dürtmesi çok etkili kalıyordu. Tabi son aldığı dengelemeler Zeri'nin de 12-16'da aldığı dengelemeler onu da biraz düşürmüştü. Ezreal'ı bu direkt olarak bence meta'ya döndürmez sadece E ama belki ufak bir buff daha gelirse onunla beraber oyuna dönebilir. Graves Q'sunun bekleme süresi düştü. Ultisinin taban hasarı arttı. Bunun özellikle şimdi açıklamada şu anki ormancılarla alakalı bir açıklama yazılmış. Yani The current jungle meta favors engage style fighters diye. Yani savaş başlatmak üzerine oynayan o stilde oynayan dövüşçülere daha çok avantaj sağlıyor diye. Hayır abi, aslında öyle değil olay. Gank atabilenlere avantaj sağlıyor. Ama Graves gank atamıyor. Ve bu buff Graves'in jungle'ına değil, top lane'ına buff olacak bir buff. Onu da söyleyeyim. Bu arada bekleme süresi 12-8 arasında 13-7'ye çekildi. Yani ilk seviyede uzun. Üçüncü seviyede eşitleniyor. Yani siz level 5 olduğunuzda eşitleniyor. Sonradan şey. Ben bunun kesinlikle üst koridor Graves'e daha çok etkili olacağını düşünüyorum ve tekrardan belki üst koridor Graves görme ihtimalimiz de olabilir. Ultisinin taban hasarını da 25 arttırdılar her seviyede. Bu çok önemli değil. Hecarim büyük bir değişiklik. Aslında bayağı bir değişiklik aldı. Tabii Hecarim'i dengelemek çok zor kalıyor. Çünkü Hecarim'in özellikle taban hasarlarını yükselttikleri her seferinde Hecarim direkt olarak meta oldu. Çünkü tamamen tank kasıyorsunuz, taban hasarlarınız yüksek, çok hızlı hareket ettiğiniz için rahat ediyorsunuz oyunda. Taban zırhı 3 düştü. Seviye başına aldığı can miktarı 5 azaldı.
Q'sunun hasarı değişti. 60-180 yerine 60-160'a çekildi. AD oranı %5 arttı. Yük başına aldığı AD oranı da bu arada %2-3'ten %4-6'ya çıktı. Ki bu da üzerinizde tutabilmeniz kısmında önemli. Daha önemli olan bence asıl güçlendirecek olan Hecarim'i. Q'sunun yük başına değişikliği. Yani yük aldığınız zaman Hecarim'de Q'nuza cooldown'u düşüyordu. Şimdi onu yük başına aldığınız cooldown azaltmayı azalttılar aslında. Bu 4 çünkü. Yani şu kısım. 1'den 0.75'e indirdiler. Ama 3 yük oluyor artık. Ve şuna sebep olacak bu. Doğru hatırlıyorum ya. Yanlış hatırlamıyorum umarım. Ama 3 yük olacak. Şimdi 3 yük demek damage'ında, yani hasarında özellikle 3 yükte tutabilirsiniz, inanılmaz bir artış demek. Ve bu aslında totalde 3 yükte 3 yüke çıkma kısmınız belki sizi zorlayabilir orman temizlerken falan ama sürekli oynadığınız, yani sürekli atabildiğinizde bir teamfight'ta hayatta kalmak gibi olabilir. Çok işe yarayabilecek bir yetenek. Artı ben bunun 3 yüke çıkmasının şuna da sebep olacağını, ki AD oranı da arttı. Hecarim'in aslında hani son yıllarda tabii ki hep ormanda görürüz ama çok daha önceden biz onu hep üst koridorda görüyoruz. Tekrardan üst koridorda oynanabilmesine bence olanak verebilecek bir senaryo bu değişiklik. 3 yüke çıkması. Ki mana bedelini de azalttılar aslında. Sabitlediler diyeyim daha doğrusu. 28-40 arasında 30 sabit oldu. W'sunun bekleme süresi arttı. 14 saniyeden 16-14 arasına çekildi. Ama W'su açıkken aktif olarak defans kazanıyor. Açıklamasında Armored Cavalry demişler. Biraz TFT'deki Cavalier buff'ı ile alakalı olmuş herhalde. W'su açıkken 15-35 arası zırh ve büyü direnci kazanacak. Bu mesela çok önemli bir artı. Çünkü Hecarim'in W'su zaten aslında takım savaşı özelliği olarak inanılmaz bir özellik bence. Çok etkili bir özellik. Çünkü iyileştirme miktarının limiti yok. O 4 saniye boyunca. E'si burada da bir hasar ayarlaması var. Minimum hasarı 30-90 arasında. Yani buradaki hasarı bir miktar kırıyorlar. Q'ya verdiler aslında hasarı. İttirme miktarını azalttılar. Bekleme süresini sabitlediler. 20-16 arasında 18 sabitlediler. Ultisinin de kayma mesafesine göre korkutma süresini 0.75 ile 2 saniye arasında, 0.75 ile 1.5 saniye arasında çektiler. Kassadin Q'sunun bekleme süresi ve mana bedeli düştü. Bu da mesela önemli bir artı bence. Tabi hala pro play için bir eksiği var Kassadin'in. Hiç koridor itemiyor. Ki hani onu üst koridorda barındırabilecek bir ortam da yok. Senaryo da yok. O yüzden çok etkili olacağını düşünmüyorum ama solo queue'daki oyunculara biraz daha işine yarayacaktır bu. Bekleme süresi 1 düştü her seviyede. Mana bedeli de 10 düştü her seviyede. Maokai, ona da ciddi bir ayarlama geldi. Bu arada Maokai'yi oynayan arkadaşlar, deneyen arkadaşlarım vardı. Onlar bayağı iyi bulmuşlar Maokai'nin yeni halini.
Özellikle mesela bir ormancı olarak iyi bulmuşlar. Ki Maokai eğer ormancı olursa çok iyi gank atabilen bir şampiyon. Çünkü tıklayıp adama yapışabiliyorsunuz ve bu bir kitle kontrolü aynı zamanda. Pasifinde bir ayarlama var. Büyük canavarlardan hasar yemek pasifinizin cooldown'u düşürüyor. 1,5 saniyeliğine. Büyük canavarlarda işte kırmızı güçlendirme, kurtların büyüğü, Gromp vesaire şeklinde. İyileştirme miktarını belli miktar azalttılar ama daha aktif bir şekilde kullanabileceksiniz. En azından sabit flat miktarını azalttılar diyeyim. 5-45 arasında bir iyileştirmesi vardı. Onu 4.34'e çektiler ama maksimum canınıza göre olan artışı arttı. %4,5 ile 11 arasında, %4.8 ile 14 arasında çekildi. Bu da can kasmayı biraz daha ödüllendirebilecek bir senaryo ama zaten Maokai'yi oynarsanız full, yani aldığınız her eşyada can şeyi olur, bonusu olur. Q'su hasarında bir ayarlama var. 70-230 arasından 65-245 arasına şekilde. Artık cana göre belli bir hasarı var. Az bir miktar bu arada. Maksimum health damage, yani rakibin tam azami canının, maksimum canının belli miktarı 2 ila 3 arasında geliyor hasar. Çok büyük bir miktar değil ama asıl önemli olan, asıl herhangi bir şampiyonu ormanda oynanabilir kılabilecek şey orman canavarlarına fazladan bir şeylerin vurması ve o geldi. Q'su artık orman canavarlarına 40 ila 120 arasında fazladan hasar veriyor. Şimdi büyükler için çok önemli değil ama küçük yaratıkları kesmek için çok önemli bir buff bu. Tavukları, kayacıları ve şeylerin, kurtların küçüklerine. Maokai'yi oynayanların bu arada çok şeye gideceğini düşünmüyorum. Gromp'a gideceğini düşünmüyorum. Gromp genelde çok daha tercih edilen bir kamptır. Çoğu şu anki ormancı şampiyon işte Wukong hızlı keser, Trundle hızlı keser vesaire ama kayacılara pek gitmiyor şu anki ormancılar. Maokai tam tersi, kayacıları daha çok kullanabilir. Bu da ona belli oranda bir tecrübe avantajı sağlayabilir. E'si artık maksimum cana göre, rakibin maksimum canına göre bir ilave hasar vurmuyor. Çalıya attığınızda biliyorsunuz bufflanıyordu falan filan vesaire. Hala bufflanıyor ama rakibin canına göre vurmuyor artık. Hasar miktarı, hasar tipi, taban hasarı arttı diyeyim daha doğrusu. 20-120 arasından 55-155 arasına çekildi. 35'lik bir hasar artışı var. AP oranı düştü. Bonus can oranı geldi. Bu da mesela çok iyi bir artıdır. Tank olmasını istediğiniz bir şampiyonun yeteneklerinin hasarının canına göre, kendi canına göre artması her zaman isteyebileceğiniz bir hedeftir bu. Minyonlar artık çalıdan patlayan fidelerden ekstra hasar almıyor. Bu da onu laning'den biraz daha uzaklaşmak için. Aslında bir ormancı yapmak istediler Maokai'yi. Çok da mantıklı buluyorum bunu. Çünkü Maokai'yi orijinal haliyle ilk League of Legends'ta oynandığında ormancı olarak çıkmıştı. Hatta ormancı rolünün League of Legends'ta doğmasına yardımcı olan şampiyonlardan biridir. Onu da söyleyeyim Pro Play için en azından. Yavaşlatma miktarı arttı. Mana bedeli düştü. Her seviyede düştü bu arada bunlar. Başka ne oluyordu?
Ha, yavaşlatma miktarı bu arada çalıdan çıkan fideler içinde hem arttı hem de işte AP ve can oranınıza göre de artıyor. Bu da bu arada çok büyük bir yavaşlatma, onu da söyleyeyim. Yani çalıdan gelen bir tane fideyi yediğiniz anda mesela %6 yavaşlatma kazanıyor. 1000 bonus can başına. 1000 bonus canı çok kolay elde eder Maokai'yi. 2000'e bile elde edebilir muhtemelen ama 1000 aldığını varsayalım. %51 slow yiyeceksiniz. %51 slow, %51 yavaşlatma, acayip yavaşlatma. Ultisi başlangıç hızı arttı. Maksimum çıktığı hızı da arttı. Hızlanması da arttı. Aynı zamanda herhangi bir şampiyonu çarparsa bu ulti Maokai 2 saniyeliğine çok ciddi miktarda %40 ile 60 arasında çok ciddi anlamda da bir hızla kazanacak. PTR'da denendiğine göre Char çok iyi durumda. Ben kendim PTR'da test etmedim. Yani PTR'da test yapmayı şeyden dolayı sevmiyorum. Çok değişiyor çünkü oyuna gelirken. Ama eğer böyle kalırsa bu şampiyon, yani bu yetenekler bu şekliyle ve PTR'da gördüklerimiz kalırsa Worlds dönemindeki bir numaralı ormancı olma ihtimali var. O kadar söyleyeyim size. Meta ile alakalı ve diğer şampiyonların nerflenmesiyle alakalı olarak. Miss Fortune Q'sunun hasarı arttı. 20-100 arasından 20-120 arasına çekildi. AD ratio'su hala aynı. Atma süresi saldırı hızıyla beraber değişiyor artık. Yani otomatik saldırı hızı neyse onunla eşit sürede atıyor elinden çıkmasını. Eşit sürede atıyor demeyelim daha doğrusu. Onunla eşleşiyor diyelim. Denk getiriyor diye. W'sunun mana bedeli 10 düştü. Aldığı atak saldırı hızı miktarı %10 arttı. E'sinin bekleme süresi arttı. E ile koridoru kolay kolay oynayalım modunu pek istemiyorlar. Yani biraz daha AD oynanması taraftarılar. 18-10'dan 18-14'e çıktı bekleme süresi. Tüm hani 8 vuruşun 8'ini de yaparsanız vurabileceğiniz hasar da azaldı aslında. Ama yavaşlatma miktarı arttı. Yani direkt olarak diyor şey yani yavaşlatma miktarı 40-60'dan 40-60 arasından %40-60 arasından 50'ye çekildi. E fulllemeyeceksiniz arkadaşlar bu şampiyona. Q fullleyip auto atakla AD ile damage hasar vereceksiniz. Nami çok önemli bir nerf yiyor. Çok çok önemli bir nerf yiyor hem de. Nami'nin E'sinin her yükü elektrik vere ayrı ayrı etki ediyordu. Onu kaldırıyorlar. Şimdi bu Lucian Nami ikilisinin şunu yapmasını engelleyecek bir durum. Şimdi şunu yapıyorlardı Lucian Nami'ler. Nami Lucian'a E'yi veriyor. Lucian üzerinde bombardıman topu var. Lucian öne doğru kayıyor. Öne doğru kayarken Nami Lucian'a W atıyor. O W adamın üstüne gidiyor. Lucian bir oto atak yapıyor. Tık tık vurduğu için iki otomatik saldırı yaptığı için iki E'yi patlatıyor. Elektrik var patlıyor adamın üstüne. Ve acayip bir hasar çıkıyordu ikiliden, bu ikiliden. Oraya bir nerf atılmış ve bence çok doğru bir yere atılmış bu nerf. Yani Lucian'ı falan nerflememişler iyi ki.
Sert bir miktarda diyeyim. Hedef buydu çünkü bunun nerflenmesi gerekiyordu. Nami'nin bu mekanizmasının nerflenmesi gerekiyordu. Hala bu arada bence Lucian Nami çok küçük olacak ama daha iyi oynamanız gerekiyor artık. O üçüncüyü bir şekilde vurmanız lazım. Şimdi mesela orta oyunda bunu yapamayacaksınız. Erken oyunda bir şekilde auto atak, balon balon, ulti falan bir şeyler tutturur halledersiniz. Teamfight'ta da yaparsınız bunu ama o orta oyundaki asıl kuvvetli kısmı, yani ben sana uzaktan da E'yi vereyim. Sen E'yi üzerine aldıktan sonra adamın üstünde kay. Ben sana uzaktan W atayım. O adama seksin. Sen bir tane auto atakla patlasın elektrik var. Onu engelliyorlar. Nocturne. LPL playoff'ları ve Doinb sağ olsun son dönemlerde görmeye daha fazla başladığımız şampiyonlardan biriydi. Taban saldırı hızı arttı. Şimdi bu otomatik saldırıyla oynayan bir ormancı için alabileceği en iyi bufflardan biri. Bir kere. Artı pasifinin cooldown'u bir saniye düştü. Şimdi Nocturne oynayan arkadaşlar bilirler. Oynamayanlar için söyleyeyim. Bunun nasıl bir buff getireceğini onlara. Nocturne oynayan arkadaşlar çok yaşamışlardır. Kayacılara girersiniz, dalarsınız, tamam mı? Son böyle şey vardır, böyle iki tane orta boy kayacılı kalır. Pasifiniz o sırada gelir. Tamam mı? Atarsınız böyle. Küçük kayacılara atamazsınız o çevirttirmeyi. Beklemeniz gerekir. Onu engelleyecek bir durum. Bu göründüğünden çok daha fazla hızlandıracak bir durum. Ormancı Nocturne için artı zaten son dönemlerde hafif hafif orta koridorda falan oynanan Nocturne için de çok büyük bir artı bu. Çünkü daha fazla sustain demek pasifin kalması. Rell. Worlds dönemine istenen şampiyonlardan biri olabilir Rell. Bu arada izlemesi eğlenceli şampiyon. İyi bir play yapabiliyor. Ekranda göze hoş gelen şeyler olabiliyor Rell tarafından genelde. W'su attan indiği zamanki hızı 30 arttı. Çok etkilemeyecektir. Hala çok yavaş kalacaktır Rell bu arada. Ama E'sinin bekleme süresi özellikle erken seviyeler için çok düştü. 18-11 arasında 13 saniyeye sabitlendi. Bu bayağı bir şeyi değiştirecektir Rell'in playmaking potansiyelinde. Renekton keşke nerflemeselerdi Renekton'u. Yani mahvolmuş kralını nerflemek yerine bunu nerflediler. Hatırlar mısınız? Ya bir ya iki ama önce Renekton'un ultisine 10 damage buff geldi ve ben o zaman şey demiştim. Bu şampiyon oynanabilir seviyeye geldi demiştim. Çok uzun süre oynanmamıştı bu arada Renekton. Yıllarca metada oynandıktan sonra hakikaten bitirmişlerdi belki de şampiyonu. Ve o 10 damage'ın aslında göründüğünden daha etkili bir şey olduğunu söylemiştim. Fersah fersah fazlasıyla geri alıyorlar abi. 10 verip 50 alıyorlar char'dan. Yazık abi. Yazık. Bu şampiyonun bu arada gerçekten oynanabilmesinin sebebi, Renekton'un şu anda etkili bir şekilde oynanabilmesinin tek sebebi mahvolmuş kralın kılıcıydı aslında. Herkes bir gidip bir böyle kan içen falan olup oynamaya çalışanlar var ama hayır abi, farkı yaratan mahvolmuş kralın kılıcı. O artı full tank gittiğin her şampiyon, her şampiyon. Bunu Yone'de de gördük. Bu arada bu konsept yani. Tank mitiği, tank ihtişamlısı. Üzerine mahvolmuş kralın kılıcı ya da uğursuz koruma. Bu ikisini alabilen AD veya AP şampiyonların hepsi meta oldu.
Hatta sırf bu yüzden Sunfire falan nerflediler. Diana nerflendi kendi kendine. Yone Mone'yi nerflemeye çalıştılar. Mahvolmuş kralın kılıcını nerfleselerdi keşke. Renekton Q'sunun hasarı 65-205 arasından 60-180'e çekildi. Öfkeliyken ki hasarını da indirmiş oldular. 100-300 arasından 90-270 arasına çekildi ama bonusu AD miktarı arttı az bir şey. Yani özellikle şeyi de biraz engellemek istiyorlar belli ki. İşte böyle bir tane ofansif eşya sonra tank kasayım modunda engellemek istiyorlar belli ki. Sett W'sunun AD oranı, saldırı gücü oranı %20'den %25'e çıktı. 100 AD başına. E'sinin yavaşlatması da %50'den %70'e çıktı. Bu da acayip bir durum. Yani meta aslında Sett için uygun, biliyor musunuz? Bana kişisel fikrimi sorsanız ben Sett'in niye oynanmadığını anlamıyordum şu anki metada. Kitle kontrolü var. İyi dövüşüyor. Hayatta kalıyor. Savaş başlatabiliyorsun. Doğru pozisyondan geldiğinde. Top lane Sett için bahsediyorum bu arada. Bu arada sezon içerisinde birkaç maçta falan LPL'de falan özellikle destek Sett oynandı. Leona'ya karşı falan zaten sever onlar. Oralarda seçtiler ama ben açıkçası Sett'in zaten niye oynanmadığını bilmiyordum. Belki eşyalarından dolayı olabilir ama şunu da söyleyeyim. Abi mahvolmuş kralın kılıcı üzerine tank mitik dizilimini ya belki de oyunu en iyi kullanabilecek şampiyonlardan biri olabilir ya Sett. Çünkü hatırlarsınız bir dönem ormancı bile oynandı. Bayağı dümdüz tank eşyalarıyla oynuyordunuz çarı. Dümdüz tank kasıyordunuz ve gene vuruyordu çar. Çarın taban hasarları hala yüksek. Hala ultisi deli gibi hasar verecek. Yani bunu unutmayın. Şu anda oyunda genelde canı çok yüksek ormancı ve üst koridorlar oynanıyor. Alıp adamı kucaklayıp AD carry'sinin kafasına attığında yarı canını alacaksın zaten. Önemli. Ben niye oynanmadığını bilmiyordum açıkçası Sett'in. Umarım oynanır. Ben çok seviyorum Sett'i izlemeyi, oynamayı, görmeyi, her şeyi. Sivir seviye başına AD hariç 2 düştü. 0.2 düştü pardon. W'sunun sekme saldırı gücü oranında %5 düştü her seviyede. Bence nerflenmemesi gereken şampiyonlardan biriydi açıkçası. Ama çok son dönemde özellikle Pro Play'de çok fazla seçildiği için ufak bir nerf attılar. Çok da yani abartmamışlar da nerflerken. Minik nerflemişler aslında. Tabii ki etkiler ama. Sylas taban canı düştü. 20 taban can kaybı var. Bu arada bence Sylas çok etkilemez. Çünkü Sylas'ın kendi canı zaten çok yüksek oluyor. Ama Q'sunun bekleme süresinin artması bayağı etkileyebilir onu. Özellikle koridor aşamalarında, orta koridordaki eşleşmelerinde bayağı sıkıntıya sokabilir onu. Bir saniye bile artması, yani ki Sylas'ın bütün şampiyonun bütün oynanış konsepti mümkün olduğu kadar çok yeteneği mümkün olduğu kadar kısa sürede artmak üzerine ki pasifi sürekli çalıştırıp zincirleri çevirip hasarı oradan sağlayabilirsiniz. Bir saniye bile etkiler bunu. Taric. Taric niye nerflendiğini gerçekten bilmiyorum ya.
Çünkü diğer şampiyonların, bu yamada nerflenen şampiyonların hepsi Pro Play'de çok oynanan şampiyonlardı. Taric hariç. Taban büyü direnci 4 düştü. E'sinin bekleme süresi 1 saniye arttı. Yani çok bir önemi yok zaten, oynanmıyordu şampiyon. Trundle W'sunun bekleme süresi her seviyede arttı. 15-11 saniye arasında 18-14'e çıktı. Bu onun orman temizleme hızını falan da etkileyecektir. Olmaz, daha oynanmaz bence Trundle. Zaten yavaş temizliyor ormanı. Bilmiyorum, ben sonu geldiğini düşünüyorum Trundle'ın. Nasıl bir önceki nerflerden sonra Poppy'nin sonunu geldiğini düşünüyorsam ki Poppy de yani kendim deneme fırsatım oldu. Poppy Elise'den falan yavaş temizliyor ormanı arkadaşlar. Rezalet çıkmış durumda yani. Benzer bir durum Trundle için de olabilir. Twisted Fate Q'sunun yetenek gücü oranı arttı %10. W'sunun mana bedeli düştü. 40 ila 100 arasında 30 ila 70 arasında düştü bu arada. 100 mana da neymiş ya bu arada? 100 mana yiyen yetenek mi kaldı dünyada? Herkes 30-40 manaya atıyor bütün yetenekleri. 100 olduğunu da bilmiyordum ha. Neyse. TF'den hiçbir şey olmaz ama. Yani Camille, Sett falan böyle meta'ya net şekilde dönerlerse o zaman iş yapabilir TF ama orta koridor kontrol almak hala çok zor TF'de. Wukong taban saldırı hızı düştü. Bak mesela Nocturne için bahsettiğim şeyin tersi yaşanıyor burada. Ve dikkat edin, zaten sayılar çok yakın. Ya Wukong'a atılan nerf, Nocturne'un aldığı buff falan yer değiştirmişler gibi. Taban hareket hızı da düşüyor Wukong'un. O da 5 düşmüş durumda. Wukong aslında şu anda bir ormancı olarak bayağı kötü durumda. Wukong şampiyon olarak iyi bir şampiyon. O yüzden alıyorlar zaten. Çünkü çok güçlü bir ultisi var. İyi bir engage mekaniği olarak kullanabiliyorsun. Görünmezlik, atladın, ultiye bastın şeklinde. Bunu çok iyi kullanabiliyorsun. Çok faydalı bir şey ve savaş içinde kill falan alırsan da iş yapıyor ama ormancı olarak kötü. Çünkü orman canavarlarına karşı hiçbir artısı yok şampiyonun. Sıfır yani. O yüzden iyice biteceğini düşünüyorum. Kronometre! Oo! Değişikliğe bak. Parası 100 artmış kronometrenin. Vallahi açıkça söyleyeyim, bence 1500 altın falan olması lazım. Hatta bence hiç anlamaması lazım da neyse yani. Benim biliyorsunuz yani, takip edenler biliyordur. Bence oyunun en iyi eşyası kronometre. Aldığınız paranın karşılığında. Parasının artması güzel. Keşke daha çok artsaydı. Koruyucu melek. Onun da bu arada parası arttı. 3000 altına çıktı. Koruyucu, yani kronometreyle yapılan her şeyde aslında bir değişiklik var bu yamada. Onu da söyleyelim. 3000 altına çıktı ama 45 AD veriyor artık. 5 AD. 5 AD için 200 gold verir misiniz? Zaten 175 gold eder aslında. Tabii bunun şöyle bir etkisi var. Her zaman söylediğim bir şey vardır. Eşyanın ne kadar erken alındığı sizin güç patlamanıza o kadar erken ulaşmanızla alakalıdır. Parasının artıp istatistiğinin artması çoğu zaman nerf'tür eşyalar için. Bu da bir nerf aslında koruyucu melek için. Maceracının pazı bende artık 10 zırh daha fazla veriyor. Zhonya'nın kum saati, o da 2600'den 3000'e çıktı. Bak mesela bu daha sert bir nerf. Çünkü 400 altın arttı. Evet, belki istatistiksel olarak artıyor. 15 yetenek gücü alıyorsunuz. 5 de yetenek hızı alıyorsunuz ama bir kere zaten Yani 400 altına neredeyse 19 falan yetenek gücü almanız gerekiyor. Onu bile alamıyorsunuz. Yani zaten aldığınız değerin çok da karşılığı değil açıkçası. Ve parasının artması her türlü iyidir. Ama bitti mi? Bu kadar mıymış? Okey. Sanki daha çok buff var gibiydi ama. Neyse, biraz hızlı geçmiş olabiliriz buff'ları. Valla şöyle söyleyeyim, bir minik özet yapayım aslında. Nerf'lerin çoğu zaten yani Taric dışında hepsi pro play nerf'leri ve bana sorarsanız çok minik minik nerflemeye çalışmışlar. Şey yapmamışlar yani. Sert girmemişler şampiyonlara. Belki Sylas'ınki biraz sert olabilir nerf anlamında. Bir de Trundle'ınki sert olabilir ama onlarınki, öbürlerinki genelde ufak gibi geldi. Buff'larda da çok temkinli kalmışlar ama buff'ların özellikle bazılarının işe yarayabileceğini düşünüyorum. Onu da söyleyeyim yani. Bence Sett'inki de işe yarayabilir. Camille'inki işe yarayabilir. Onun oyuna dönmesi açısından. Nocturne'unki fayda sağlar ama çok oyuna hani direkt olarak oyuna ne kadar etki eder kısmında emin değilim. Bir de Rell'inki biraz fayda sağlayabilir. Öte yandan Maokai ve Hecarim'e gelen ayarlamalar bence onların oynanışını çok etkileyecek ayarlamalar. Valla şöyle söyleyeyim. Sivir'in mini rework'ünden daha büyük bence Maokai'nin değişiklikleri. O kadar söyleyeyim size. Ki Sivir'in mini rework'ü aslında ne kadar fayda sağladı Sivir'e. Oyun stilini de çok değiştirdi. Sivir'i yıllar sonra oyuna döndürdü. Maokai'ninkinde de benzer bir etki olacağını düşünüyorum. Ki Maokai yetenek seti dolayısıyla sayısal değerleri kötü olsa bile iş yapabilen bir şampiyon. Çünkü çok, yani çuvalla CC'si var. Bir de abi çok az kaldı zaten oyunda tıklayıp adama direkt olarak üstüne atılan kitle kontrolü ki Maokai sadece kitle kontrolü yapmıyor, bir de adamın yanına da gidiyor. Bunu unutmamak lazım. Çok, yani yetenek seti çok güzel bir yetenek seti. Ultisi hariç. Ultisi 20 saatte gidiyor. Belki hızlandırılınca iş yapmaya başlar ama onun dışında iyi olduğunu düşünüyorum. Zaten bu arada yani şeyden bakarsanız çoğunun yanında, bu şampiyonların çoğunun yanında sarı ikon var. Yani Pro League of Legends nerf'ü diyelim bunlar. Yama böyle. Bir tane daha böyle büyük yama gelecek Worlds öncesinde. 12-18. O da böyle büyük yama olacaktır. Ona da hazırlıklı olun. Vallahi oyunu çok etkileyecek şekilde. Belki bu şampiyonların bazıları nerfleniyor olabilir orada. Onları zaman gösterecek diyelim. Ve 12.17 yama notları incelememizin sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.